Doydum ben bunu. Keşke az önce gelseydim. Ne yapıyorsun demiş. Hı? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Otur bakalım. Hayır. Kimmiş bu? Kimmiş? Kimmiş bu?
Ne yapıyor Ali abi şimdi bu?
He? Seviyor. Bunun benim de yukarıda güvercinlerim var. Onları koruma amaçlı. Şu anda bunları tanıştırıyorum ben bunu. Hayır. Hayır. Bak. Kardeş bu kardeş. Aslan oğlum benim. Ne yapıyorsun sen? Şöyle çekebilirsin. Gel, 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 gel. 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 Bu yabani güvercin. Bunu e, bir arkadaş sanayide dükkanın üstünden düşmüş, yuvasında bulamamışlar. Bana getirdiler e, kuşçu olduğum için. E, geldiğinde sadece etti, yani tüyü falan yoktu. Bunu ben e, büyüttüm, ağzımla büyüttüm. E, şu anda bu halde bunu. Artık babasıyım yani ben bunun.
Ağzınızla besliyorsunuz değil mi?
Evet.
Onu anlatırsan Ali abi.
E, ağzımla besliyorum ben bunu.
Bu şekilde yaşıyor herhalde. Herhangi bir zarar vermeden.
Yok, herhangi bir zarar vermiyor. E, zaten benim yukarıda güvercinlerim var. Onları koruma amaçlı ben e, bunu tanıştırıyorum. Onlara da zarar, zarar vermesin diye alıştırıyorum yani. Ben hayvanları çok seviyorum ya. Yani hangi tür olursa olsun fark etmez benim için. Ya Allah'ın yarattığı bütün canlıları sevmek zorundayız insan olarak. Ee, biraz daha hayvanlara sevecen davranırsak daha güzel olur. Çünkü onlar Allah'ın sessiz kulları.